Evet arkadaşlar. Bugün 9 Aralık 2020. Yine dağlardayız. Keklik avındayız. Allah nasibimize bakalım ne verdi. Güzel bir kar var. Muazzam bir kar yağıyor. Kara kız gel. Gel kızım gel. Köpeğimiz Maya. Ponçik. Allah rast getire. Bismillah dedik. Meraya çıktık. Nasibimizde, kısmetimizde ne varsa o olur inşallah. Kazamız mübarek ola. Ya keklikler galip gelir bugün ya biz. Hadi rastgele. Kara kızımız fermada. Aha. Bas. Yahya abi. Yahya abi. Dur dur, buradan öteki taraftan kestirelim önünü. Yahya abi aşağıda. Aferin size. Yahya abi aşağıda. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin kızım sana. Aferin. Oo. Anasını ağlattın onunla. Gel. Gel. Getir. Getir kızım. Getir. Getir. Gel tamam gel babacığım gel. Gel.